Evet arkadaşlar, bugün sizle tren oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi açılıyor. Açıldı. Oynuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi döneceğiz. Bakın hızlanacağız. Hızımız 1-8-0. Hızlanıyoruz, hızlanıyoruz, hızlanıyoruz. Hızlandık. Hızlandık, hızlandık. Bakın ben şununla geçmeye çalışıyorum. Ama geçemiyorum. Çünkü hızlı. Ben hızlıyım ama. Aynı hızdayız bildiğin. Ama o çok hızlı, çok hızlı kalkıyor. Şuna bak, ne kadar hızlı. Ben ondan hızlı değil. Buradan. Buradan da buradan. Görüşürüz. <laughs> Ben oradan geçmeye çalıştım. Bir geldim. Bam. Öldüm. Patladı. Evet arkadaşlar. Kazandık. Kazandık. Kazandık gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi. Kazandık arkadaşlar. Şimdi tekrar gidiyoruz. Şimdi buradan nereye döneceğim? Ok falan yok. Nereden döneceğim bilmiyorum. Bilmiyorum da bilmiyorum. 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 Evet. Şurada ok çıkacak galiba. Nasıl bildim acaba? Acaba nasıl bildim? Orada dur diyor. Dur. Dur. Tren geliyor. Dur. Tamam. Duruyorum abiciğim. Ya. Evet arkadaşlar, tekrar oynuyoruz. Evet. Nasıl hızlı yapabildim ben öyle? İşten görünüyor mu? Evet. Göründüğü çok iyi.
Çık çık. Benim adım Bal Böceği. Bak yine geçti. Yine yaptı yapacağını. Yine yaptın yapacağını. Seni gidi seni. Yine yaptı yapacağını gördüğünüz gibi. Yaptı yine yapacağını. Yaptı yine yapacağını. Yaptı yine yapacağını. Hele şükür. Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi. Bye bye arkadaşlar.